Öncelikle Sayın Büyükelçi, kıymetli oda başkanlarımız, günün asil sahipleri, kıymetli hanımefendiler, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kaçed'in kıymetli arkadaşlarımızın Finlandiya Büyükelçiliği ile beraber organize etmiş olduğu, özelde de Finlandiya'nın e, model olarak alındığı projenin sertifika töreninde bulunmaktan ben de mutluluk duydum. İnanıyorum ki ülkeler, milletler hangi gelişme içerisinde olursa olsun karşılıklı birbirlerinden tecrübe paylaşımı anlamında elde edebilecekleri yeni bilgiler olacaktır. Bu kapsamda da biz Rize özelinde her ne kadar da bir kırsal konsept içerisinde A B katılım öncesi proje anlayışı içerisinde olsa da bunun Rizeli kadınlarımızın gücünün farkında olarak, onların hayatın her alanındaki etkilerinin farkında olarak e, bu başlığı ifade etme durumunda olduğumuzu ama buna rağmen de sizlerin bireysel birer e, bu sertifikaları alan kadın kendine ait değerlerle güçlenirken bunun çok çok daha ötesinde sanki her kadın bir sivil toplum örgütü gibi daha etki alanına alabileceği ve katkı sağlayabileceği birçok insanın sizler aracılığıyla e, var olabileceğini ve onlarla etkileşim içerisinde olacağınızın bilinci içerisinde ben bu sertifikaların sizlere ulaştırılmasını ve almanızı diliyorum. Öyle de olacağına inanıyorum. Tabii ki özellikle seçme seçilme hakları yönüyle ülkemizin Cumhuriyet döneminde elde ettiği kendi sosyal yapımız içerisindeki teamüller, bugün parlamentoya sunulan gençlere ve tabii ki gençlerin içerisinde elbette ki kadınlar da olacak, on sekiz yaşa kadar düşürülecek bir kısım yaş oranları aslında Türkiye'nin de birbirine yakın zaman dilimlerinde Finlandiya'nın e, yüzyılın başında elde etmiş olduğu hususların bir kısmının bizlerin de yirmili ve otuzlu yıllarda elde etmemizin halen daha elde edilen süreçlerin mevcudiyetini bilmek de ayrı bir zenginlik veriyor. Bu tecrübeler de bizim için önemli. Her geçen gün gençlerimizi görüyoruz. Üniversitelerdeki artan gençlerimizin, kızlarımızın sayısı, liselerdeki oranların birbirine yakın olması aslında bu ülkenin var olan zenginliğinin bir şekilde dışa vurumudur bundan sonraki süreçte. Tabii şunları da arzu ediyoruz. Biraz önceki paragrafla bağlantılı olarak bu süreçleri artık ön taraflara taşıma zamanı geldi. Sayın Büyükelçinin aslında ifade etmeye çalıştığı hususlardan birisi de, hep beraber kabulleneceğimiz hususlardan birisi de o. Yani bunu başaracak olan elbette ki erkeklerin bu konudaki sivil toplum örgütlerimizle beraber katkısının yanında kadınlarımızın da özgüvenle kendilerini e, küçük yaştan itibaren her türlü e, sosyal hayatın içerisinde başarılı olabilecek alana doğru kendilerini yetiştirmeleri temenni ediyorum ki ben e, önümüzdeki yıllarda, sürelerde buralarda e, Bir oda borsa başkanlarımız olsun, yönetsel kavramda bizlerimizin, bizlerin konumları olsun, hangi konu olursa olsun mal memnuniye, evdeki büyüklerimizi kabullendiğimiz gibi hep beraber, onlar bizim büyüğümüz, anamız. E, bu anlamdaki yönetsel sizlerin duruşunuzda bu toplum kabullenecektir. E, ben bunun da başarılacağına inanıyorum. Bu duygularla sözlerimi çok uzatmıyorum. E, hem Büyükelçiliğimize hem de kıymetli yerel sivil toplum örgütümüze, KACED'imize, yönetim kuruluna ve projeyi hazırlayan arkadaşlarımıza tekraren teşekkür ediyorum. Son cümle olarak özellikle sadece bu proje değil, geçen hafta Fındıklı'da diğer illerle beraber ortak yürütülen bir projenin mevcudiyetini ve özellikle de kadın istihdamı konusunda e, altı tane projenin Rize'de daha önce yapılmış olması ve özellikle de A B projesi anlamında birçok projelerin farklı ülkelerle beraber veya yereldeki sivil toplum örgütlerimizle beraber veya kurum ve kuruluşlarımızla beraber ki ticaret odamızın, borsamızın da bu projeleri yaptığını biliyorum. Hep beraber bunlar bizim e, var olan ve e, öğrendiğimiz değerlerin daha modifiye hale gelmiş olmasını sağlamıştır. Bunun da e, inancı içerisindeyim. Bundan sonraki süreçte üniversitemiz ve benzeri kurum ve kuruluşlarla yapılacak yeni projelerle ve sizin sertifika sahibi insanların yapacağı yeni projelerle bu alanın, sosyal alanın daha da güçleneceğine inanıyorum. E, tabii ki üretim önemli. Yani biz e, kadınlarımızın bir el sanatları ölçeğinde kalması gibi bir dar alanda düşünmüyoruz. Bunu da düşünmemeliyiz. Bunu siz ifade etmelisiniz güç olarak. Çünkü başarı öyküsünde söylenebilecek ve yapılabilecek çok şey var. İhtiyacımız olan çok şey var. Ee, bizim toplumumuzda ben Sayın Büyükelçi'ye de anlattım. Tabii o Türkiye'de altı haftalık kısmen onun merak etmiş olduğu konuları izah anlamında sosyal yapımızda kadının toplumdaki rolünün esasında varlığına, ama bizde sayısal anlamda yani bugün çalışmayan kadın yok, herkes çalışıyor. Yani hepsi bir şekilde bir takım üretim modelinin içerisinde yer alıyor. Ama e, sertifikalandırma veya kayıtlılık anlamında kayıtlılığı, kayıt dışılığın tersi olarak ifade etmiyorum. E, yani bir aylık maaş maktu diyebil, mak, maktu diyebileceğimiz bir sisteme dahil olmayışın bizdeki azlığı veya kadınların bu anlamdaki gündelik işler anlamında sadece ev işleriyle yoğunlaşıyor olması bizim